Tüm mesele çalışabileceği bir iş bulmak.
Kovulmadım, istifa ettim.
Aman istifa etmiş.
Var mı bizim gibi arkadaş? Kardeşten ileriyiz. Niye ölçüyorsunuz?
Arsa sahibi istedi.
Evim burası. Hanımefendiler buyursa dinlenirler biraz.
Her şey mahallede yapılacak inşaatla bambaşka bir hal alıyor.
Başımıza devlet kuşu kondu.
Söylerim Mehmet Efendi'ye, oğlunu bana yollar.
Paralarıyla başını döndürmelerinden korkuyorum.
Bir yanda arkadaşları, diğer yanda sevdiği kadın.
Hemen söz keselim. Arkasından da hemen nişan.
En kısa zamanda da nikah, düğün hepsi bir arada olacak.
Yangından mal mı kaçırıyoruz?
Bir yuvanın temelini atmış bulunuyorum.
Ve zorla yapılan bir düğün.
Bundan sonra gelmez artık.
Bunu mu yapacak bize? Bu!
Ne bu be? Esir mi düştük elinize?
Devlet Kuşu Pazar on dokuz kırk beşte üç yüz altmış Kemal Sunal Kuşağı'nda.